Arkadaşlar bugün beş T L ile bir dakika şuraya koyayım. Evet. Bugün beş T L ile bir gün geçirme videosu çekiyoruz. Bir dakika. beş T L'yi göstereyim. Allah. Heh. Şöyle göstereyim. Sahte değil. Ee, bugün beş T L ile bir gün geçirme videosu çekeceğiz. Videonun başında da söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar birazcık şöyle şimdi. Şimdi ilk önce Yalçın diye bir bakkal var bizim hemen caminin yanında. Arkadaşlar bir de Gross'a gideceğim. Baya şuralarda, yani şurada bir tane daha Toki var. Onun karşısında bir tane daha şey, bir dakika. Hı, evet. Adam gelince bir anda utandım. Ee, şimdi orada Toki'nin karşısında bir tane daha yer var. Ee, yani yer derken orada hmm, neydi adı? Heh, Gross var, yani market. Gross Top'tan. Ee, oraya gideceğim ama oraya gittiğimde videoyu durdurup alışveriş yapmak zorundayım. Çünkü bizim burada her yerde çekim yasak. O yüzden e, videoyu durduracağım, öyle gideceğim. Geçelim şuradan. İlk önce Yalçın abiye gideceğiz. Tabii dibindeyken videoyu durduracağım. Oradan bir şeyler alacağız. Geçinmek için. Arkadaşlar saate bakayım. Saat şu anda on bir elli altı. Ee, bu video yirmi dakikaya yakın bir şey oldu. Devam edelim. Arkadaşlar cami de burası. Şimdi videoyu durduruyorum. Hemen ben birkaç bir şey alıp geliyorum.